Pişmişler propolisle. Şöyle geçen senenin temiz peteği. Bunları birer gün difrizde bekletip sonra bal poşetlerine poşetliyorum. Bu araya da bir hafta on gün gelemeyeceğim için şu anda ihtiyacı da yok. Son çıtanın arkasına daha yeni yeni geçiyor ama sağa sola dalak örmesin diye bir tane şöyle boş çıta giriyorum. Bunun da yoğunluğu fena değil. Yeni yeni toparlanıyor. Evet. Şurubunu verip kapatacağım.